Sevgi dolu Altınkum sahilinden herkese merhabalar. Kıymetli misafirler, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere dört yaşında harika kullanıma sahip lokasyonuyla vazgeçilmez bir noktadayım. Neredeyim? Altınkum sahilinde Tuntaş plajın oradayım. Sol tarafımız orman. Efendim harika bir ayrıcalık var. Villada böyle bir şey yok. Önümüz ara sokak. Trafikte kesinlikle araçta problem yaşamayacağınız bir noktadayız efendim. O zaman Fırat'cığım drone'u kaldır. Siz şu an drone'u izlerken ben de birazcık anlatmaya başlayayım. Efendim binamız dört yaşında. Bu gayrimenkulümüzde altı adet daire bulunmakta. Yüksek giriş, asansör, merdiven sorunu olan misafirlerimiz için vazgeçilmez bir pozisyonda. Şöyle bir dairemize doğru devam edelim kıymetli misafirler. Ön tarafta bize ait bir bahçe kullanımımız mevcut. Çok da güzel. Efendim buraya istediğiniz gibi ekip biçebilirsiniz. İsterseniz sandalye masa atın oturun. Şöyle Fırat Bey bir etrafımızı gösterelim. Misafirlerimiz görsün. Etrafımızda ne var? Komşumuz kim? Neyin nesi? Evet, devam edelim. Şöyle balkondan bir giriş yapalım. Kıymetli misafirler. Geniş bir balkonu var. on metrekarelik bir balkonu var efendim. Burada komple cam balkonla kapatılmış. Atın masa sandalyeyi burada oturun. Evet, içeriye doğru devam ediyoruz. Burası ise salon ve mutfak alanı. Kıymetli misafirler, gördüğünüz gibi mutfağımız bu şekilde efendim. Yeterli bir depolama alanı var. Bulaşık makine yerimiz var. Set üstü ocağımız var. Fırınımız var. Aspiratörümüz var. Yine yanları depolama alanı var. Fiyat altı milyon T L. altı milyon T L pazarlık var. Yalnız şimdi burada eşya gelecek. Eşya gelirse fiyat değişebilir. O yüzden acele edin. Eşyayı kendinizdir ya da siz bilirsiniz. Her odamızda klimamız da var efendim. Şöyle koridoru gören boydan P V C'lerimiz var. Perdeliğimiz hazır. T V çıkışını, koltuğunuzu dilediğiniz gibi atın. Balkona yemek masanızı koyun. Evet, devam ediyoruz. Sol tarafta tam banyomuz var. bir metrekarelik bir zengin duş başlık duşakabin alanı. Havalandırma için P V C. Asma gömme klozetimiz, iki tane aynamız var. El yıkama lavabomuz, altta depolama alanı, çamaşır makinesi ve termosifon yerimizde hazır. Kalorifer doğalgaz sistemimiz hazır. Ayakkabılığımız hazır. Sol tarafta salon kadar geniş bir yatak odası var. Kıymetli misafirler, bakın salon kadar geniş dedim. Salon mutfak kadar demedim. Sonra videoda bana değişik yorumlar yapıyorsunuz. Yukarıda yine klimamız var. Gardırobumuz var. Atın efendim yatağı, komodini, gardırop hazır. Gördüğünüz gibi komple güneş içeriye giriyor. Aydınlatmalarımız şahane. Otomatik panjurlu.
Evet, sol tarafta yine güzel bir yatak odamız bulunmakta. Bu gardırop tabii ki normalde şu tarafta yer alıyor ya da şu tarafta. Bunun yerini değiştirebilirsiniz. Yani burası da geniş. Attık yatağımızı efendim, gardırobumuzu götürdük, o köşeye koyduk. Yine komple P V C'mizden güneş almakta. Kıymetli misafirler, şöyle burayı da açtığımda apartmanımızın girişi var. Kıymetli misafirler, gördüğünüz gibi her katta iki dairemiz var. Buradan da dairemize giriş yapabiliyorsunuz. Yurt içi, yurt dışı. Nereden arıyorsanız kıymetli misafirler sizi tatmin edebilecek bir gayrimenkul. iki artı bir, seksen beş metrekare. Güzel bir balkonu var. Efendim klimasına kadar her şey takılı. Önünde bahçesi var. Merdiven, asansör sorunu olanlar buyursun gelsin. Drone'la nerede olduğumuzu gördünüz kıymetli misafirler. Bu fırsat kaçmaz. Hemen bizi arayın.